Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, tarihi olaylara tanıklık eden ve geçmişle gelecek arasında kültürel bir miras olarak kabul edilen anıt ağaçların korunması için çalışmalarına devam ettiğini açıkladı. Bakanlık resmi sosyal medya hesabından Bursa'da 2014 yılında koruma altına alınan 620 yaşındaki İnkaya Çınarı'nın hikayesinin anlatıldığı bir video yayımlayarak mesajında 10.000 anıt ağaç bakanlığımızca koruma altında. Zamana meydan okuyan ağaçlarımızı tescilliyor, bakımını yapıyor, koruyoruz. İşte Yeşil Bursa'mızın dillere destan İnkaya Çınarı da onlardan biri ifadeleri kullanıldı. Anıt ağaçların tespiti, tescili, bakım ve ardından korunması çalışmalarını sürdüren Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü, tarihi ağaçların bakımının belli aşamalardan oluştuğunu, ilk olarak gövde ve tepe tacını oluşturan dalların üzerinde bulunan ökse otu, zararlı mantar, sarmaşık, tehlike arz eden dallar ve yabancı cisimlerden temizlendiğini belirtti.